Merhaba, bugün sizlere etkileşimli kitap okumayı anlatacağım. Özellikle okul öncesi dönemde olan 0-6 yaş arasında bulunan çocuklarımızla çok fazla yaptığımız bir etkinlik, etkileşimli kitap okuma etkinliği. Bunları size özellikle bugün yanıma bir kitap aldım. Bu kitap üzerinden okuyacağım ve detaylı olarak bahsedeceğim. Etkileşimli kitap okuma demek çocuğun da kitaba dahil olmasını sağlamak. Yani kitap üzerinden birlikte etkileşim kurmak demek. İkimizin de çocukla birlikte kitaba dair sohbet etmemiz, kitapta geçen belli bir nesnenin, kişinin üzerinden çocuğun günlük yaşantısına da vurgu yapmak demek etkileşimli kitap okumak. Etkileşimli kitap okumanın bazı kriterleri var. Bunlardan birincisi öncelikle kitabı çocuğa tanıtıyoruz. Hatta mümkünse birkaç tane kitap sunmamız gerekir çocuğa. Ya eğer seçebileceği bir dönemdeyse hangisini okuyalım işte şeklinde sunduktan sonra bir kitabı seçecek ve evet ha tamam bu güzel bir kitap, bunu okuyabiliriz deyip kitabı seçiyoruz. Kitap üzerinde aslında önceden hazırlık yapmamız işimize yarayacaktır ama hazırlık yapmaya da bilirsiniz. Kitabı aldıktan sonra şöyle göstereyim. Kitabın öncelikle başlığını söylüyoruz ve bunun için parmak altında, yani parmağımızla üzerinden geçersek eğer çok daha dikkatini çekecektir. Özellikle erken okuryazarlık becerilerini çalıştığımız çocuklarda bu çok etkili. Yani ilerisi için harf bilgisi kavramalarında da çok önemli olacak. Çocuğun dikkatini çekmek istiyorsanız, eğer daha fazla dikkatini vermesini istiyorsanız çocuğun parmağını tutup kitabın başlığının üzerinden geçmenizi tavsiye ederim. Sonrasında yazarına değiniyoruz. Yazarı kimmiş bunun? Ha, bir bakalım şeklinde ve yayın evine değiniyoruz. Bunları neden söylüyoruz? Çünkü yarın bir gün büyüdükten sonra, hani belli bir yaş dönemine geldikten sonra bunların çocuk üzerinde bir etkisinin, yani önceden olan bir bilginin durmasını istiyoruz. Ya ileriki yaşantısı üzerinde de çok olumlu olacağını düşünüyoruz. Olumlu bir etki oluyor gerçekten. Dediğim gibi özellikle harf bilgisi olarak çocuklara çok faydası oluyor. Kitap seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz onu da söyleyeyim. Kitap seçimi yaparken görsellerinin bol olmasına dikkat ediyoruz. Yani çocuğun seviyesine uygun, yani çok fazla yazının bulunduğu, görselin küçük olduğu bir kitabı tercih etmiyoruz. Bunun için belli yayın evleri var. Benim elimde bulunan kitap Mandolin Yayın Evi'nin bir kitabı. Ama ben İş Bankası yayıncılığını da çok öneririm. Yapı Kredi Yayınları da çok güzel kitaplar oluşturuyor. Oradaki kitaplara da bakmanızı tavsiye ederim. Şöyle baktığınız zaman Görselleri çocuğun dikkatini çekecek şekilde olmalı. Mesela burada rengarenk, baloncuk şeklinde çocuğun hareketlerini göstermiş ve çocuğun ilgisini çekecek görseller bulunmakta. Yazıların büyüklüğü de çocuğun böyle gerçekten sıkılmayacağı ve ilgisini alabileceği bir şekilde olmalı. Mesela bakarsanız burada yazının puntosu büyük ve kısa bir şekilde, kısa bir yazı var burada. Çok uzun değil çünkü uzun bir yazı çocuğun sıkılmasına yol açacaktır. Diğer sayfalara baktığımızda burada da görsellerin çok zengin ve büyüklüğünün de ilgi çekici olduğunu görüyoruz. Ve sonrasında kitabın kapağına dikkat çektik. Kitabın kapağına dikkat çektikten sonra işte kapağında ne görüyorsun? Anlat bakalım bana şeklinde soruyoruz. Hadi bir bakalım. Aa, bir çocuk varmış burada. Tabii ben bunu birazdan okuyacağım sizlere. Ama görselini bir yorumluyoruz ilgisini çeksin diye. Yani çok fazla kullandığım bir kelime oldu ama zaten amacımız da bu. Çocuğun ilgisini çeken bir kitap olması ve ilgisinin sürekliliğinin de olması önemli. Sonrasında kitabı okuyalım mı? Hadi okuyalım deyip böyle açıyoruz. Önceden hazırlık yapmanız neden önemli? Çünkü çocuğun daha fazla kitabı görmesine yol açabilirsiniz. Kitabı onun önüne sunarsınız. Aa evet, ben burada biliyorum bunları şeklinde sorular sorabilirsiniz. Hazırlığınız olmadan da devam edebilirsiniz. Buradaki yazıları birlikte okuduktan sonra işte görseller hakkında yorumlar yapıyorsunuz. Etkileşimli kitap okuma neden önemli? Çünkü çocuğun görsel zekasını arttırıyor. Kelime dağarcığını, sözcük dağarcığını çok olumlu yönde etkiliyor, arttırıyor. Burada bilmediği kelimeler oluyor. Özellikle onun üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Mesela burada bir işte pedagog kelimesi var mesela bunun içerisinde. Pedagog ne? Duydun mu daha önce? Siz ona açıklamayı yaptıktan sonra çocuğun sözcük dağarcığına bir kelime daha eklemiş oluyorsunuz. Ve aynı zamanda etkileşimli kitap okumanın en önemli kazandırdığı bize davranış 5M1K dediğimiz ne, nerede, ne zaman, kim şeklindeki sorulara da çok güzel bir yanıt veriyor. Çünkü ben özellikle özel gereksinimli çocuklarla çalıştığım zaman soruya uygun yanıt verme diye bir basamağımız var. Çoğu çocukta bu yok. Mesela kim var burada diyorum, işte annem var, babam var diyor. Ama ne var dediğimde ne sorusuna aynı şekilde yanıt veremiyor. Ya da ne yapıyor, işte koşuyor demesi gerekiyor. Ama orada ne yapıyor kelimesi boş kalıyor. Bu yüzden bu sorulara da çok güzel yanıt alıyoruz etkileşimli kitap okuma örneğinde. Uyumadan önce çocuklarınızla bu etkinliği yapabilirsiniz. Gün içerisinde yapabilirsiniz.
Bu yüzden çok önemli bir yeri var bizim alanımızda özellikle. Ben kitabı sanki çocuk benim karşımdaymış gibi okumaya başlayacağım. Sizler de o şekilde çocuklarınızı ekran karşısına alıp izletebilirsiniz. Ya da siz izleyip çocuğunuza bu etkinliği yapabilirsiniz. Fakültede de bizim hocamız çok fazla üzerinde durmuştu bu konunun. O zamanlar daha yeniydi. Şu an bakıyorum çok daha fazla yayılmış ve çok daha fazla öğretmen bunu derslerinde kullanıyor. Ailelere tavsiye ediyor. Şu an karantina dönemindeyiz. Ben de ailelerimle görüştüğümde özellikle bunları vurguluyorum. Kendinize bir kitap alın, hatta birkaç tane önerdiğim yayın evlerinden. Bunları alın ve çocuğunuza bu tür etkinlikleri yapın diyorum. Etkileşimli kitap okumayı yapın. Hatta bana da videosunu gönderin diyorum. İçimde zıplayan biri var. Kitabımızın adı bu. Karşımda bir çocuk varmış gibi başlıyorum. Evet, kitabımızın adı İçimde Zıplayan Biri Var. Kitaba başlamadan önce çocukla sohbet etmenizi öneririm. Sohbet ederken nasılsın, neler yaptın, bugün günün nasıl geçti? Çocuğa dair sohbet etmek onun günlük yaşantısıyla ilgilendiğimizi ve onu dikkate aldığımızı gösterir. Ben de o şekilde başlayacağım. Merhaba canım, nasılsın? Evet, iyi misin? Günün nasıl geçti? Güzel miydi? Evet, bugün neler yaptın? Evet, güzel. Hadi seninle bugün kitap okuyalım. Ne dersin? Başlayalım. Burada bir kitap var. Bir bak bakalım, bir incele neler varmış burada. <clears throat> Evet, inceledin. Çok güzel. Şimdi bunu birlikte okuyalım mı? Ne dersin? Okuyalım. Kitabımızın başlığı İçimde Zıplayan Biri Var. Kitabımızı pedagog Ayşen Oy yazmış. Peki hangi yayın evinin bir kitabıymış bu? Mandolin Yayın Evi'nin bir kitabı. Evet. Peki kitabın kapağında ne görüyorsun? Evet. Evet, bir çocuk var değil mi? Çocuk ne yapıyor? Zıplıyor. Evet. Koltuğun üzerinden zıplıyor. Peki kitabı okuyalım. Hadi aç bakalım neler varmış bu kitapta, bir bakalım. Evet. Aa, neler görüyorsun burada? 1, Evet, bir köpek. Güzel. Burada da bir çocuk var. Çocuğun adı nedir? Neymiş çocuğun adı, bir bakalım. Demir. Evet, Demir ne yapıyor? Demir hayal ediyor. Zıpladığını hayal ediyor. Zıp, zıp, zıp. Demir zıpladığını hayal ediyor, düşünüyor. Evet, Legolarıyla birlikte oynarken zıpladığını hayal ediyor. Peki sen de zıplar mısın evde? Evet, hadi bir bakalım Demir nasıl zıplıyormuş. Sayfayı çevir. Evet. Ah, köpek nerede? Göster bakalım bana köpeği. Köpek. Evet, köpek burada. Demir ne yapıyor? Demir koltuğun üzerinden. Evet, zıplıyor. Güzel. Demir salona gitti ve koltukların üzerinde zıplamaya başladı. Hop, hop, hop. Çevir sayfayı. Evet. Ah, bu da kim? Kim olabilir? Bir düşünelim. Bu Demir'in annesi. Evet. <clears throat> Demir'in annesi mutlu mu? Hayır. Demir'in annesi çok endişeli. Endişeli görünüyor. Peki köpek? Köpek nasıl yapmış suratını? Sen de yap bakayım, kaşlarını böyle yapmış. Sen de yap bakayım kaşlarını. Evet. Köpek de çok endişeli. Demir ne yapıyor? Demir zıplamaya devam ediyor. Demir'in koltukların üzerinde zıpladığını görünce annesi çok korktu. Sen de kork bakayım, nasıl korkuyorsun? Korktu. Evet, çok güzel yaptın. <clears throat> Düşecek ve yaralanacak diye uyardı oğlunu. Demir düşeceksin dedi. Ne dedi sen de söyle bakayım. Evet, Demir düşeceksin dedi. Çevir bakalım sayfayı. Evet. Oo, ne olmuş olabilir burada? Evet, Demir ne yapıyor? Böyle konuşuyor. Demir, ben bir şey yapmıyorum. Sanki içimde zıplayan biri var, dedi.
Koltukların üzerinde zıplamaktan sıkılan Demir oyunu bıraktı. Neyse ki düşüp bir yerini kırmadı. Çevir sayfayı. Evet. Oo. Ne yapıyor Demir? Evet, bir şey var Demir'in elinde. Ne var? Gördün mü? Bu bir telefon mu? Hayır. Bu bir kumanda. Evet, Demir televizyon izliyor. Köpek de yanında duruyor. Daha sonra televizyon seyretti ve ondan da sıkıldı. Televizyonu kapadı, annesinin yanına gitti. Peki sen televizyon izliyor musun? Peki neler izliyorsun? Çizgi film mi? Evet. Tamam, çevir bakalım sayfayı. Evet. Oo. Burası da neresi? Mağazanın içinde alışveriş yapıyor. Peki alışveriş yaparken neler alırız? Peki sen hiç alışverişe gittin mi? Peki kimle gittin? Annenle mi? Evet, Demir de alışverişe annesiyle gitmiş. Oo. Demir ne yapıyor? Koşuyor. Koşuyor Demir, evet. Annesi çok endişeli. Peki mağazanın içinde bu kadar koşulur mu? Mağazada koşulur mu? Hayır. Dikkat etmeliyiz, değil mi? Evet, çevir bakalım sayfayı. Oo. Demir ve annesi birlikte mağazanın önündeki masanın birine oturdular. Demir mutlu mu? Oo, çok mutsuz. Sen de mutsuz ol bakayım. Böyle, evet, çok güzel yaptın. Evet. Annesiyle birlikte konuşuyorlar. <clears throat> Annesi Demir'e soruyor. Neden böyle yapıyorsun? Her şeyden çabucak sıkılıyorsun ve duramıyorsun dedi. Demir, ben yapmıyorum. İçindeki zıplayan çocuk yapıyor. Kim yapıyormuş? Evet, Demir'in içinde zıplayan çocuk yapıyormuş. Merak ettin mi ne olmuş sonra? Evet, çok merak ettik. Çevir bakalım sayfayı. Evet. Burası da neresi? Oo. Evet, burası bir Annesi Demir'i parka götürdü. Evet. Hı. Peki sen parka gider misin? Peki parkta en çok neyi seversin? Parka kimle gidersin? Annenle mi? Yoksa babanla mı? Evet. Olamaz. Demir parktan da sıkılmış. Çevir bakalım sayfayı. Evet. Hah! Burada biri var. Bu da kim? Demir'in öğretmeni. Evet, burası okul. Demir okula geldi. Bu kim? Bu da Demir'in arkadaşı. Evet. Peki senin arkadaşın var mı? İsmi ne? Hı. Peki sen arkadaşınla en çok ne yapmayı seversin? Çok güzel. Peki. Demir ertesi gün okula gitti. Öğretmeni bir şeyler anlatıyordu. Ama Demir hiç dinlemiyordu. Bu çok kötü. Çevir bakalım sayfayı. Evet. Yerinden kalktı Demir ve pencereden dışarıyı seyretmeye başladı. Arkadaşları şaşkınlıkla Demir'e baktılar. Oo, evet. Demir nereye bakıyor? Dışarı bakıyor. Evet. Çevir bakalım sayfayı. Oo. Peki bu kimdi? Hatırladın mı? Evet, Demir'in annesi. Peki bu? Bravo! Demir'in öğretmeni. Annesi ve öğretmeni konuşuyorlar. Peki sence ne konuşuyorlar? Hı. Evet. Öğretmeni Demir'in annesini okula çağırdı. Annesi de 2 gün önce olanlardan bahsetti. Öğretmeni Demir'in pedagoga gitmesini önerdi. Pedagog ne? Daha önce duydun mu? Evet, pedagog doktor demek. Demir'in doktora gitmesini önerdi. Peki çevir bakalım sayfayı. Evet. Ah, burada biri var. Bir bakalım kimmiş bu? Evet, bu pedagog. Yani doktor. <clears throat> Demir doktorun yanına gitti. Doktor çok tatlıydı. Demir ile birlikte oyunlar oynadılar. Çevirdik sayfayı. Evet. Demir ne yapıyor?
Evet, boyama yapıyor. Aa, doktor abla da onun yanında. Ve gülümsüyor. Çok eğlenceli testler yapmışlar. Güzel. Peki sen evde boyama yapar mısın? Evet. Peki resim çizer misin? Çok güzel. Çevir bakalım sayfayı. Bakalım neler olmuş. Hop. Evet. Annesi ve Demir doktordan çıktıktan sonra çok mutluydular. Demir sordu. Doktor ne dedi? Annesi, biraz fazla hareketliymişsin. Ama bu durumu güzelce çözeceğiz ve her şey yoluna girecek dedi. Demir'in annesi ne dedi? Her şey yoluna, evet, girecek dedi. Çok güzel söyledin. Çevir bakalım sayfayı. Evet. Oo. Demir, her şey içinde zıplayan çocuk yüzünden dedi. Annesi, merak etme, seni sakinleştirecekler ve her şey yoluna girecek dedi. Evet, annesi Demir'le konuştu. Peki ne olmuş merak ettin mi sonrasında? Evet, ben çok merak ettim. Çevir bakalım sayfayı, bir bakalım. Oo. Annesi Demir'e ne yapmış? Sarılmış. Evet. <clears throat> Demir rahatlamıştı. Annesine sarıldı. Seni üzmek istemiyorum anneciğim. Seni seviyorum dedi. Ah, ne kadar güzel söylemiş. Peki sen annene seni seviyorum diyor musun? Annen de sana diyor mu? Evet, çok güzel. Biliyor musun? Ben de anneme seni seviyorum diyorum. Annesi de biliyorum çocuğum. Ben de seni çok seviyorum dedi. Ve Demir'i öptü. Evet, kitabımız da burada bitti. Gökten 3 tane elma düştü. Biri senin başına, biri Esra öğretmenin başına, biri de annenin başına düştü. Hadi bu elmaları yiyelim. Nom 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 nom. <laughs> Ben yedim. Peki bu kitabı beğendin mi? Sevdin mi? Hı hı. Evet, ben de çok sevdim bu kitabı. Peki kitabımızın adı neydi? Hatırlıyor musun? Bir düşün bakalım. Evet, kitabımızın adı İçimde Zıplayan Biri Var. Peki bu kitapta kimler vardı?
Evet, Demir. Demir'in annesi, güzel. Bir de Demir'in öğretmeni, harikasın. Bir de Demir'in doktoru, süpersin. Çok güzel yanıtlar verdin bana. Evet, Demir çok hareketliydi değil mi? Sonra birlikte nereye gittiler? Doktora gittiler. Doktor onu sakinleştireceğini söyledi ve annesine dedi, üzülme oğlum, her şey yoluna girecek dedi. Annesiyle birbirlerine böyle sarıldılar. Sen de annene sarıl, tamam mı? Böyle sıkı sıkı sarıl, öp yanaklarından. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki, beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Belki bir tane daha kitap okuruz, ne dersin? Evet. Peki, kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Şimdi bu örnekte <laughs> bir kitabımızı bitirmiş olduk. Çocukla etkileşime girdim. Özellikle dikkat ettiğim şey ona sorular yöneltmek, sorularımın karşılığını almak ve onu hep canlı tutmak, kitaba yönelik hep merakını da canlı tutmak. Ses tonumu tam ayarlayamadım <laughs> aslında, biraz boğazımda hafif bir sıkıntı var. Ama ses tonu böyle sürekli alçalıp inen bir ses tonu olacak. Çok durağan olmayacak, olmaması gerekiyor. Neden? Çünkü sıkılabilirler. Tek düzelik uykusunu getirebilir çocuğun. Ses tonu canlı olacak. Dediğim gibi sorularla çocuk sürekli ilgisi dinamik tutulmaya çalışılacak. Bittikten sonra da kitaba yönelik sorular sorulacak. Bu şekilde etkileşimli kitap okuma etkinliğimizi tamamladık. Bundan sonra aslında birkaç tane daha kitap okumak istiyorum böyle. Sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum. İzleyen öğretmenler bunları öğrencilerine uygulayabilirler. Ders boyunca, ders süresince. İzleyen aileler, anne babalar çocuklar üzerinde uygulayabilirler. Dediğim gibi yaş dönemi çok önemli değil. Özellikle okul öncesi dönemde yapılan bir etkinlik, çok fazla yaptığımız bir etkinlik ama okul çağı çocuklarında da elbette çalışabilirsiniz. Sorularınızı ona göre biraz daha kompleks, da biraz daha zorlaştırabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel bir etkinlik. Kesinlikle öneriyorum ailelerime. Bunu yapın. Hatta yorumlara yazabilirsiniz nasıl geçtiğini etkinliklerinizin. Etkileşimli kitap okumaya dair yorumlarınızı da bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.